Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün birlikte P U B G oynayacağız. Başlıyoruz. Ee, ben P U B G'de çok pro değilim. Hatta hiç değilim. Ee, biz, bu se- biz bu sefer kırmızı takım mı olacağız? Evet, kırmızı takım. He, İlk defa kırmızı takım görüyorum. İlk defa kırmızı takım oldum yani. Ee, ben silahımızı, favori silahımı size göstereyim. S on iki K. Başlıyoruz. Bas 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 bas. Bakalım neredeler. Burada. Biri gitti. Combo yaptık. O orada birisi yatıyor. Bizim gitti. Tamam. İyi oynuyorum. Bence. Dur, adam var. Arkadaşlar bu maçta çok iyi oynadım. Gitti adam. Allah. Arkadan geliyoruz. Pat pat. Tamam. Kombomuz sürüyor. Komboya bak. beş combo yaptık. Oy, orada adam var. Çok kötü oldu. Öldük. Öldük ya. Yapma be. <clears throat> Şimdi ben. Arkadaşlar. Abla. Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar. Nasıl bir istatistik? Allah. Bir şu adamı vurunca bakayım kırmızı. Hile. Yüzde yüz hile. Çünkü oradan beni göremiyordu arkadaşımız. Burada da birisi var. Burada biri gördüm. Tamam.
Tamam, güzel gidiyoruz. Tamam. Ah, görmedim. Çok kötü oldu. Biz mavi miyiz, şey mi? Düştük. Aa, çok kötü oluyor. Tek atan bir silah bulmalıyım. Ee, taramalı alacağım. Almadı mı? Taramalı aldım, almadı. Akrep. Akrebimiz burada. Aldık. Burada birisi var. Şurada pus. Tamam. Çok iyi gidiyoruz. Kill almalıyım. Kelle avcısı mı? Adam var. Şurada. Vur vur. Vursana. Ah. Asist oldu değil mi? Aynen. on bir tane leş aldık. Ve arkadaşlar adamların son kili kaldı. Ve kazandık. Bitti arkadaşlar. Bay bay.